Selam mini mini beşlerim. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Burak DOĞANCI. Bu sene Benim Hocam YouTube kanalında sizlerle beraber Fen Bilimleri derslerini işleyeceğiz. Artık ilkokulu bitirdiniz, ortaokula adımınızı attınız. Sizlerle beraber biz bu sene 5. sınıfta fen bilimlerinde hangi üniteleri göreceğiz? Gelin birlikte onu inceleyelim. Öncelikle çocuklar, artık ortaokulda olduğunuza göre 5, 6, 7 ve 8. sınıfta fen bilimlerinin mantığı ne onu bir inceleyelim. Her sene 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf ve 8. sınıfta Maarif modeline göre 7 tane ünite göreceksiniz. Artık siz yeni müfredata göre geçen sene 5. sınıflar ilk defa Maarif modeline geçtiler. Siz de bu sene Maarif modeline uygun bir ünite görmeye başlayacaksınız. Peki burada Maarif model bizden ne istiyor? Öğrenci diyor meraklı olacak. Öğrenci diyor gözlem yapacak. Öğrenci kendi keşfedecek diyor. İşte ben size burada videolarımla beraber o keşfetme sürecine yardım edeceğim. Peki bizim ünitelerimiz neler burada? Toplam 7 tane ünitelerimiz var canlarım burada. Birinci ünitemiz gökyüzündeki komşularımız ve biz. Burada toplamda 3 tane konu başlığımız var canlarım. Birinci konu başlığımız gökyüzündeki komşumuz Güneş. Güneşin yapısını öğreneceğiz. Güneş nedir? Güneş bir yıldız mıdır? Ya bu yıldızsa niye bunu diğer yıldızlardan daha büyük görüyoruz? Diğer yıldızlardan acaba daha mı büyük yoksa küçük de farklı bir şey mi var? Bu soruların cevaplarını öğreneceğiz. Yani aslında gökyüzüne kafamızı kaldırdığımızdaki aklımızdaki soruların cevaplarını beraber bulmaya çalışacağız. Daha sonraki ikincisi gökyüzündeki komşumuz Ay. Ay neden farklı şekillerde görülüyor? Ayın evreleri ne demek? Ay nasıl bir gök cismi? Dünyanın neyi oluyor? Onları inceleyeceğiz. Sonrasında da arkadaşlar üçüncü konu başlığımız burada dünya, güneş ve ayın birbirine göre olan hareketlerine bakacağız. Ne yapıyorlar? Dönme hareketi mi yapıyorlar? Dolanma hareketi mi yapıyorlar? Bu dönme hareketinin sonunda ne oluyor? 4'te biraz öğrenmiştiniz. Ayın dönme ve dolanma hareketleri neler? Güneşin acaba bir dönme hareketi var mı? Dolanma hareketi var mı? Bu soruların cevaplarını öğreneceğiz ve birinci ünitemiz bitecek. Yani aslında biz birinci ünitede hem kendimizi, dünyamızı hem de komşularımızı öğrenmiş olacağız. Sonra ikinci ünite kuvveti tanıyalım. Konu başlığının isminden de anlayacağınız ünitede kuvveti tanıyacağız burada arkadaşlar. Önce kuvveti ölçeceğiz. Kuvvetin birimini öğreneceğiz. Kuvveti neyle ölçebiliyoruz? Kuvvetin etkileri neler? Onları öğreneceğiz. Sonrasında kütle ve ağırlık konusu var arkadaşlar. Maarif modelle beraber 5. sınıfa gelen bir konu arkadaşlar bu. Normalde 7. sınıf konusuydu. Burada arkadaşlar kütle ve ağırlık konusunu işleyeceğiz beraber. Kütle nedir? Ağırlık nedir? Aynı şeyler değil mi yoksa farklı şeyler mi? Nasıl ölçüyoruz? Bu soruların cevaplarını öğreneceğiz.
En sonunda bir de arkadaşlar burada sürtünme kuvveti var ki aslında günlük hayatta sürekli maruz kaldığımız bir kuvvet. Olumlu yanları, olumsuz yanları. Artırmak için ne yapıyoruz sürtünme kuvvetini? Azaltmak için ne yapıyoruz? Hep bakın günlük hayattan keşfedeceğiz. Beraber öğreneceğiz. Sonrasında canlıların yapısına yolculuk yapacağız. İneceğiz arkadaşlar böyle canlıların yapısına. Burada öğretmenleriniz size mikroskoplar gösterecek. Mikroskoplarda arkadaşlar canlıların bu temel yapı biriminin ismini öğreneceğiz ki hücreyi öğreneceğiz. Arkadaşlar burada hücre ve organeller konusu başlığı bizi bekliyor. Sonrasında yine aslında sürekli kendimizden gördüğümüz destek ve hareket sistemimiz, kemikler, kaslar, eklemler, bunlar nedir arkadaşlar? Onu öğrenmiş olacağız ve bu konumuz bitecek. Daha sonra ışığın dünyasına geleceğiz arkadaşlar. Bu konumuzda 3 tane yine ünitemizde 3 konu başlığımız var. Birincisi ışığın arkadaşlar maddeyle karşılaşması. Işık maddeyle karşılaşınca ne oluyor? Daha sonra ışığın yayılması nasıl gerçekleşiyor? Işık doğrusal mı yayılıyor, dalgalar halinde mi yayılıyor? Çok basit bir konu aslında. Bunu işleyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar ışık maddeyle karşılaştığında geçebiliyor mu? Bazılarından geçemiyor, bazılarından geçebiliyor. Bunu öğreneceğiz. En sonda da tam gölgenin oluşumuna bakacağız beraber. İşte Hacivat Karagöz oyunundaki arkadaşlar işte o kuklaların gölgeleri oluşuyor. Bu nasıl oluşuyor? Ya da gece biz yattığımızda bazenleri gölgemizi görüyoruz. Bazenleri büyük, bazenleri küçük oluyor. Bu nasıl meydana geliyor? Bunun büyüklüğü, küçüklüğü nasıl değişiyor? Ona bakacağız. Ki bunu işledikten sonra zaten göreceksiniz. Kolay bir konu olduğunu anlayacaksınız. 5. ünitemiz artık bunlar 4. ünitenin yarısı ve 5. ünite ikinci dönem arkadaşlar konuları bu arada. Maddenin doğasına geleceğiz arkadaşlar. Burada önce maddenin tanecikli yapısına bakacağız. Burada maddenin arkadaşlar tanecikli yapılarında neler var? Katı sıvı gazların tanecik yapısı nasıl? Maddenin bu üç halindeki farkların nedeni neler? Onların cevaplarını öğreneceğiz. Sonrasında arkadaşlar burada ısı ve sıcaklık kavramına bakacağız beraber. Isı ve sıcaklık kavramı arasındaki farklar neler? Onları öğreneceğiz. Maddenin hal değişimlerine bakacağız beraber. Sonra madde ve ısı konusuna bakacağız arkadaşlar ki bu konu bitmiş olacak. Sonra sizin en seveceğiniz ünite, şimdiden duyar gibiyim. Yaşamımızdaki elektrik, çünkü 4. sınıfta öğretmenleriniz bunu size bir basit elektrik devresi yaptırmıştı. Bu sene onun devamını işleyeceğiz. Basit bir elektrik devresi yapacağız. Devre elemanları neler ona bakacağız. Sonra 4'ten farklı olarak bu sefer elektrik devresindeki ampulün parlaklığını nasıl artırıp azaltabiliriz onlara bakacağız canlarım. Bunu gördüğünüz zaman da diyeceksiniz ki aa bundan dolayı değişiyormuş. Cevabını alacağız aslında. Burada arkadaşlar çok kolay bir ünite. Yani burada iki konu başlığımız var. Devre elemanlarının sembolleri ve sonrasında ampul parlaklığını etki eden değişkenler. Onun için burada çok rahat bir şekilde bu üniteyi bitireceksiniz. Sonrasında 7. ünitemiz var arkadaşlar. Sürdürülebilir yaşam ve geri dönüşüm. Adı üstünde ünitenin anlıyorsunuz aslında.
Geri dönüşüm nedir? İşte ileri dönüşüm nedir? Yeniden kullanım nedir? Atık neye denir? Kimler geri dönüştürülebilir? Bu soruların cevabını öğreneceğiz. Yani çevremizle ilgileneceğiz aslında sizle beraber. Ve bu ünitede bittiğinde artık 5. sınıfı bitirmiş olacaksınız. 5. sınıfta hiç gözünüz korkmasın. 7 tane ünitede birbirinden hepsi kolay. Gördüğünüz zaman arkadaşlar baktığınızda diyeceksiniz ki aa bu ne kadar kolaymış bu üniteler. Ve baktığınızda arkadaşlar tekrar yapmanız gerektiğini göreceksiniz fen bilimlerini öğrenebilmek için. 5'in önemini söylüyorum. Konular zor değil, üniteler zor değil ama 5'te fen bilimlerine inancınız artarsa, yapılabilirliğine inanırsanız arkadaşlar artık 6'da onun temelini attınız, daha devamı gelir. 7'de devamı gelir ve artık ortaokul hayatınız çok güzel, verimli geçer. Ama fen bilimlerine çalışırken dikkat etmeniz, iki noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bir, planlı programlı çalışın lütfen ve iki, bol bol arkadaşlar soru çözüp öğretmenlerinize çözemediğiniz sorularını sorun. Ve buradan da YouTube'dan da benim videolarımı tekrar ede ede, izleye izleye arkadaşlar konuyu iyice pekiştirmesini sağlayın. Gördüğünüzde aa diyeceksiniz bu konu çok kolaymış. Artık arkadaşlar ünitelerimizi beraber tanıdık. Bundan sonraki videolarımızda birinci üniteden itibaren ben size konu konu ünitelerimi anlatacağım. Artık beni takipte kalın. Burada arkadaşlar videolarımı izleyebilmek için Benim Hocam YouTube kanalına abone olursanız ve benim fen bilimleri derslerimi takip ederseniz artık sene sonuna kadar beraber 7 üniteyi bitirmiş oluruz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.